Arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Roblox videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tozlu bir yolculuk oynuyoruz. Bakalım tozlu bir yolculukta neler yaşayacağız? Nasıl şeyler bizi bekliyor olacak? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Şu lambalar falan da bir takalım arkadaşlar. Arabanın her şeyini yapalım. Arabanın her şeyini yaptıktan sonra tamamlanmış olacak arabamız. Bunu da şöyle bir koyalım. Hop. Lan gelsene. Araba tekerleğine bakın arkadaşlar. Çok inatçı. Şuradan hemen nerede arkadaşlar? Oh, şundan takıyorum. De şu tekerlekten takıyorum. Tamam. Arkadaşlar kapılarımız var. Ve hemen abi kapılarımızı bir yerleştirelim. Bu da hemen abi diğer kapımız. Bu şekilde arkadaşlar hemen. Hop, hop, nasıl? Hop, şu şekilde dolduruyor. Ay, ne dolduralım? Koyalım. Bu da arka kapının. Bu da ön kapı. Motoru koyacağım. Benzini koyacağım. Buradan yallah arkadaşlar gideceğiz. Motoru da koyayım. Hemen. Birkaç eşya daha var. Onları da bir halledelim. Kaportayı hemen koyalım abi şöyle. Hop. Bundan var. Bu arkanın. Yok değil. Önün. Şöyle sen benimle saklamaya mı? Bunu da takalım. Ve bitti. Bu kadar. Hadi bakalım.
Şunu da koyalım abi. Direkt arabayı çalıştır. El frenini çek. Yallah. Hadi bakalım. Şimdi 9 oldu arkadaşlar bu. Şimdi bu kapımız değil. Şu kapıyı görüyor musunuz? Bunu hemen bir açıyorum. Oturuyorum. Bastım. Şimdi araba gitmez. El frenini çektik. Bunu aşağı indirdiğimizde arabamız gider. Şimdi artık yani şey yapalım. Neredeydi arkadaşlar? Şunu da arkaya takalım. Bak bunu da böyle yapmayalım. Benzinimiz akar yoksa. Şimdi kapattık. Şu arkalığı da alayım hemen. Gidelim. Şimdi. Ha ben like istemeyi unuttum bu arada arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın siz de o sırada. Yani oğlum. Bu araba tekerleğe takacağız. Takamadık. Taktım. Şimdi hemen arkadaşlar şunu alalım. Ne oluyor lan? Oğlum gelsene lan araba arkalı. Şuna bak ya, inatlaşıyor bir de. Gelsene ya. Abicim. Bu nedir ya? Ben hayatımda bu kadar inatlaşan bir şey daha önce gördüysem ne olayım ya? Ya insan bir gelir ya. Ha, niye gelmiyorsun ya sen? Şöyle mi döndüreyim illa? Lan git arkaya. Arabayı biraz geriye çekip geliyorum, bekle. Sen yoksa takılmayacaksın. Buradan hemen. Tak. Bir saniye abi. Tamam. Şimdi gel sen bakayım.
Hop tamam bağladım. Lan abicim araba gidiyor. Lan. Lan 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 sakın sakın. Tamam arkadaşlar hadi. Artık yola çıktık direkt ya. Tamam çok güzel. Dın dın dın. Hadi bakalım. Böyle bayağı bir gidelim abi. Ne güzel yerler bulalım. Yani inşallah çok kötü şeyler de yaşamayız. Yani bilmiyorum ya, korkuyorum. Bayağı bir ilerliyoruz arkadaşlar. Bismillah, o neydi ya? 500 metre gittik. Abi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bu videoda herhalde bir 3000 gide. Bir saniye. Arabaya niye böyle oldu? Arabanın bir tekerleği şeyde mi kaldı? Hop Allah, arabanın kendisi de girdi. Hop çıkar be. Bu araba. O burası neresi ya? Çok garip yerler var. Vallahi çok garip yerler var. Neyse. Abi. Burada da hangar var. Ya hiçbir şey bilmediğim için yani çok da durmak istemiyorum yani. Yani abi ne diyeyim. Araba çok güzel bir şekilde götürüyor şu an. Tamam ya, bayağı sağlamız yani şu an. Ne diyecektim? Bu arada arkadaşlar Roblox ben şu anda tabii çok az giriyorum. 2 günde bir falan giriyorum. Çünkü bir saat falan giriyorum. Yarım saat falan. Roblox adımı atmış zaten. Çoğunuz biliyordur.
O challenge'ı daha sık Roblox videosu da atarım. Belki arkadaşımla atarım hatta arkadaşlar. O videoları. Yani onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim, öyle de yapabilirim. Yani siz yeter ki like atın, abone olun arkadaşlar. Neyse. Yani 2000 metre geldik. Yani arkadaşlar 3000 gibi herhalde videoyu bitiririm. Yani ne diyeyim arkadaşlar? Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir saniye. Klavye işgal edildi. Ya dur lan. Arkadaşlar kedim biraz nedir? Ben video çekeceğiz. Video video. YouTube YouTube. Arkadaşlar kedi bir halden anlamıyor. Oğlum dursana le. Neyse arkadaşlar. Ya bugün 2200 metre olsun. Arabayı yapıp biraz ilerlemek de geçti ama neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.